Şimdi gözlerini kapat ve hayal gücünün kapısını arala. Çünkü bu masallarda yumuşacık rüzgarlar, fısıldayan yıldızlar ve sakince uykuya dalan kahramanlar var. Hazırsan masallar başlıyor. Gökyüzü Sandığı ve Küçük Yıldız. Bir zamanlar gökyüzünde milyonlarca yıldız yaşarmış. Geceleri hep birlikte parlayarak dünyayı aydınlatırlarmış. Büyük yıldızlar kocaman ışıklarıyla gökyüzünü süslerken bazılarının ışığı daha yumuşak, daha nazik olurmuş. Gökyüzünün en küçük yıldızlarından biri varmış. Ona herkes sadece Küçük Yıldız dermiş. Küçük Yıldız her gece elinden geldiğince parlamaya çalışır ama koca gökyüzünde ışığının neredeyse kaybolduğunu hissedermiş. Benim ışığım çok küçük, kimse beni fark etmiyor diye içinden geçirirmiş. Bazen öyle üzülürmüş ki parıltısını azaltıp görünmez olmayı bile istermiş. Ama gökyüzünde her şeyin bir zamanı, her ışığın da bir anlamı varmış. Bu gökyüzünün en gizemli sırrı gökyüzü sandığıymış. Bu sandık yalnızca 1000 yılda bir açılır ve içinden yıldızlara yeni görevler çıkarmış. Yıldızlar sırayla sandığın önüne gelir ve kaderlerini belirleyen görevlerini alırlarmış. O gün gelip çattığında gökyüzünde büyük bir heyecan başlamış. Bütün yıldızlar sırasını bekliyor, merakla sandıktan hangi görev çıkacak diye fısıldaşıyorlarmış. Sıra küçük yıldıza geldiğinde sandığın kapağı kendi kendine aralanmış. İçinden altın harflerle yazılmış bir görev çıkmış. Yeryüzünde yolunu kaybeden çocuklara ışık ol. Küçük yıldız önce şaşırmış, sonra biraz korkmuş. Benim ışığım çok küçük. Nasıl olur da yeryüzünde bir çocuğa yol gösterebilirim? Ya ışığım yetmezse? Diye endişelenmiş. Tam o sırada dünyanın bir köşesinde, karanlık bir ormanda minik bir çocuk ağlamaya başlamış. Çocuk evine giden yolu kaybetmiş. Ağaçların arasında tek başına kalmış. Gözlerinden yaşlar süzülürken gökyüzüne bakmış ve şöyle fısıldamış.
Keşke bana yol gösterecek küçük bir ışık olsaydı. Bu fısıltı küçük yıldızın kalbine ulaşmış. İçinde tarifsiz bir cesaret doğmuş. İşte benim görevim bu. Işığım küçük olsa da denemeliyim demiş. Küçük yıldız tüm gücünü toplayıp ışığını biraz daha parlak yakmış. Gökyüzünden aşağıya doğru ince, parlak bir yol çizmiş. Ormanın karanlık yollarına düşen bu ışık adeta bir iz gibi parlıyormuş. Çocuk gözyaşlarını silip ışığı fark etmiş. Beni çağırıyor sanki, demiş ve ışığı takip etmeye başlamış. Her adımında küçük yıldız biraz daha parlamış. Işık yolu onu yavaş yavaş evine kadar götürmüş. Çocuk evine vardığında yüzünde büyük bir gülümseme varmış. Gökyüzüne dönüp küçük yıldıza el sallamış. Teşekkür ederim küçük ışık. Sen olmasaydın yolumu bulamazdım. Küçük yıldızın kalbi sevinçle dolmuş. İşte o an anlamış ki ışığın büyüklüğü hiç önemli değil. Önemli olan nerede ve nasıl kullandığın. Gökyüzünün sandığının sırrı da buymuş. En küçük ışık bile en büyük karanlıkları aydınlatabilir. O günden sonra küçük yıldız kendini hiç önemsiz hissetmemiş. Görevini yerine getirdikçe ışığı küçücük olsa da kalplerde kocaman izler bırakmış. Ve gökyüzünde ne zaman bir çocuk yolunu kaybetse bilirlermiş ki bir yerlerde küçücük ama cesur bir yıldız onları bekliyor. Unutkan Balina ve Okyanus Şarkısı. Derin mavi denizlerin en sessiz köşesinde kocaman bir balina yaşarmış. Bu balinanın adı Lira'ymış. Lira tüm okyanusta tanınan en iyi kalpli balinalardan biriymiş. Dost canlısıymış, kimseye zarar vermez, her sabah deniz canlılarına selam verir, onlarla oyunlar oynarmış. Ama Lira'nın bir özelliği varmış ki herkes gülümseyerek hatırlarmış. O da biraz unutkan olmasıymış. Şarkı söylemeyi çok severmiş Lira. Bazen yunuslarla birlikte şarkılar söyler, bazen de mercan kayalıkların arasında yankılanan melodilerle dans edermiş.
Ama şarkıları söylerken çoğu zaman sözleri karıştırır, melodiyi unutup bambaşka bir tonda devam edermiş. Küçük balıklar buna çok güler, Lira yine şarkıyı değiştirdi derlermiş. Ama kimse ona kızmazmış. Çünkü kalpten söylediğinde sesi öyle güzel olurmuş ki okyanusun en karanlık köşesi bile ışığa kavuşurmuş. Bir gün gökyüzü kapkara bulutlarla dolmuş. Denizin üzerinde koca dalgalar yükselmeye başlamış. Okyanus korkunç bir fırtınaya yakalanmış. Dalgalar adeta gökyüzüne kadar yükselmiş. Rüzgar denizin yüzeyini hışırdatarak savurmuş. Küçük balıklar, kabuklular ve deniz atları ne yapacaklarını bilemez halde oradan oraya savruluyormuş. Kimi mercanların arasına saklanmaya çalışıyor, kimi ise korkudan donup kalıyormuş. Lira bu manzarayı görünce yüreği sızlamış. Arkadaşlarımı korumalıyım diye düşünmüş. Ama ne yapacağını bilememiş. Böyle zamanlarda her zaman şarkı söyleyerek okyanusu sakinleştirirmiş. Ama bu sefer aklına hiçbir şarkı gelmiyormuş. Ne sözleri hatırlayabilmiş ne de melodileri. Kalbi hızlı hızlı atmaya başlamış. Tam o sırada okyanusun en yaşlı canlısı olan Bilge Kaplumbağa ağır ağır Lira'nın yanına gelmiş. Yavaş ama güven veren sesiyle şöyle söylemiş. Unutma Lira, şarkılar sadece dillerden değil, kalpten gelir. Sözleri unutabilirsin, melodileri de unutabilirsin. Ama kalbinde sevgi varsa o ses herkese ulaşır. Bu sözleri duyan Lira derin bir nefes almış. Gözlerini kapatmış, kalbinin ritmini dinlemiş. Dalgaların gürültüsünü değil, içindeki sevgiyi hissetmeye başlamış. Sonra yavaşça şarkı söylemeye koyulmuş. Bu sefer bildiği bir şarkıyı söylemiyormuş. Ne sözleri varmış ne de daha önce duyulmuş bir melodiymiş. Ama sesi kalpten geldiği için o kadar yumuşak, o kadar güven vericiymiş ki. Şarkısı dalgaların üstünden geçmiş, denizin derinliklerine kadar yayılmış. Küçük balıklar yavaş yavaş titremeyi bırakmış, deniz atları dans eder gibi süzülmeye başlamış. Mercanların arasına saklanan canlılar çıkıp Lira'nın etrafında toplanmış. Fırtınanın korkunç uğultusu şarkının içinde eriyip kaybolmuş.
Fırtına yavaş yavaş dinmiş, dalgalar küçülmüş, denizin üstündeki kara bulutlar çekilip gitmiş. Deniz yeniden ışıkla dolmuş. Herkes Lira'ya minnetle bakıyormuş. Çünkü o gün arkadaşlarını sadece sesiyle değil, sevgisiyle korumuş. O günden sonra deniz canlıları ona yeni bir isim vermiş. Okyanusun kalbi. Çünkü Lira'nın sesi aslında okyanusun kendisi kadar güçlüymüş. Ve Lira artık şunu çok iyi biliyormuş. Bazen kelimeleri unutsak bile kalpten gelen ses en büyük şarkıdır.